Türk Kızılay'ın İzmir Gaziemir Şubesindeyiz sevgili izleyiciler. Şube başkanımız yanımızda Doktor Davut e, Dinçel Bey'le beraber şu anda. E, yapmış oldukları faaliyetler hakkında bilgi alacağız. Tabii ki şöyle sevgili başkanı uzun zamandır çok tanıdığım, e, çalışmalarını takip ettiğim, bölgeye de çok hakim ve çok güzel çalışmalar yapan bir sevgili başkan. Bugün de yolumuz buraya düştü. Dedik ki başkanı röportaja alalım ve e, şu anda da kendisiyle beraberiz.
yüz elli dört yıllık bir merhamet çınarının şube başkanlığını yürütmenin gururuyla e, bu e,
Siz kaç yıldır şube başkanısınız Davut Bey?
benim dört yıl oldu. Gaziemir Şubesi'nin şu anda uyguladığı ve genel merkez tarafından da şenlendirme projesi olarak destek aldığımız, e, maddi destek de alıyoruz genel merkezimizden. Desteklediğimiz bir proje.
Dijital torun sevgili izleyiciler, sevgili başkanı duydunuz. Evet, e, bunun dışında neler yapıyoruz sevgili başkan?
Bir de koordinatörlüğü Fatma Tokma personelimizin yaptığı çeyiz projemiz var. Bunda da yetim kızlarımızın, e, babası olmayan özellikle kızlarımızı seçiyoruz ve onların çeyizlerini hazırlıyoruz. E, Kızılay şubemizin iki yüze yakın gönüllü kadrosu var ve bu arkadaşlarla beraber e, kızımızın çeyizleri hazırlanıyor. Herkes gücü ölçüsünde biri ev eşyası veriyor, biri perdesini veriyor, biri halısını veriyor. Derken günün sonunda bir bakıyoruz ki çeyiz ortaya çıkmış.
Her dilde her dinde ırk gözetmeyiz. Şefkatten hoşgörüden taviz vermeyiz. Dünyanın her yerinde hep beraberiz. Biz insana değer veren.
Şubemizin şu anda uyguladığı e, kardeş aile projemiz var. Kardeş ailede de çocuklu aileler çocuklu ailelerle tanıştırılıyor ve o ailelerin birbirleriyle görüşmesi sağlanıyor. E, ihtiyaç durumu, ihtiyaç sahibi olan aileyle durumu iyi olan aile tanıştırıldığı zaman burada da ayda bir görüştüklerini ve birbirlerine gıda yardımında bulunduklarını geri dönüşlerden tespit ediyoruz.
Şimdi çok aktif çalışıyorsunuz sevgili başkan. Yani röportajın başında da ben zaten bunu söyledim. Ee, Bir takım çalışmalarınızdan bilgim zaten vardı. Ama ve lakin yani şunu sormak istiyorum. Türkiye'deki bütün Kızılay şubeleri sizin gibi donanımlı ve aktif mi çalışıyor veya oturup bir proje üretiyorlar mı?
Tabii proje öğretiyorlar, öğretmezler mi? İlçelerde kaymakamlarımızın bizim fahri başkanımız olması nedeniyle kurumlarla son derece çok güzel işbirliği içindeyiz. Bu işbirliğinin de meyvelerini biz Milli Eğitim'de çok güzel topluyoruz. Özellikle ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizin destekleri, bize kapıları açmasıyla beraber okullardaki ihtiyaç sahibi çocuklarımızı çok rahat bir şekilde tespit ediyoruz. Kıyafetlerini en kısa zamanda karşılıyoruz. Giyim yardımlarımız oluyor ve gıda yardımlarımız okullarda çocuklarımıza oluyor.
Evet sevgili izleyiciler, Türk Kızılay'ının nasıl çalıştığını zaten biliyorsunuz da bir nebze de Davut Başkanımızdan dinlemiş oldunuz sevgili izleyiciler. Bugün biz burada Kızılay Gaziemir Şubesi'nde şubenin çalışmalarıyla ilgili sevgili Başkan Sayın Doktor Davut Dinçel'den bilgi aldık. Sizler de bunu dinlediniz. Tabii ki şu var sevgili izleyiciler, bu yapılan çalışmalar hepsi gönüllü yapılıyor. Bunun bakın ben altını çiziyorum. Diyeceksiniz ki nasıl yapılıyor gönüllü? Yani Davut Bey orada sürekli, evet Davut Bey akademisyen, emekli bir uçak mühendisi. Yani e, kendi misyonunu tamamlamış, kendini bu hayır işlerine adamış, ekibiyle beraber işte yanında bir e, hanımefendi var, gene bir beyefendi var. Bunlar hepsi gönüllü. Neler yapabiliriz insanlık adına? Yani bu çalışmaların peşindeler. Hani bazen e, toplum içerisinde konuşuluyor. Yani bunlar hiç mi maaş almıyorlar? Hiç mi bir şey almıyorlar? Evet almıyorlar. Bazen kamera önünde, bazen kamera arkasında da konuştuğumuz zamanlar oluyor sevgili izleyiciler ama özellikle de burada yani bu şube üzerinden yürürsek, yani bu şubenin başkanı, akademisyen, emekli uçak mühendisi e, ne yapmış? Misyonunu tamamlamış, hayır işlerine kendine adamış diyorum.
Çok doğru, çok teşekkür ediyorum. Güzel toparladın.
Evet sevgili izleyiciler, e, bugün sizlere İzmir Gaziemir'den seslendik. Bir başka zaman başka bir kurumda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Her dilde her dinde ırk gözetmeyiz. Şefkatten hoşgörüden taviz vermeyiz. Dünyanın her yerinde hep beraberiz. Biz insana değer veren.